De geliyor ki çağımızda şu anda en büyük problem güvensizlik.
Aynen, aynen.
Bu güvensizlikten dolayı işte demin e, dediğiniz gibi e, nereye gideceksin?
Hı.
Telefonuna bakayım, şifreni neden değiştirdin?
Hı.
Belki de birbirimize biraz böyle nefes arası bırakmamız gerekiyor mu? Bu kadar kontrolcü olmak doğru bir davranış değil aslında.
Hayır. Bu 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 sahiplenme. Yani bu modern yüzyılın e, modern dediğimiz yani ilişki anlayışı olan sahiplenme. Yani e, çok duyuyoruz. Şu, bunu eskilerden de duy- duyuyoruz yani. Kafamıza bilinçaltı girmiş ya benimsin ya toprağımsın. Düşünebiliyor musun?
Olmaz. Bu...
Ya bunlarla büyüdük ama.
Hı hı.
Bak bunlarla büyüdük.
Bir de şu da huzursuzluk değil mi?
Yani yani bunlar yanlış. Bu sahiplenme olayı e, sahip insan sahiplenir ama e, sahiplenirken de karşıdaki insanın bir bağımsız bir e, yani onun da bir birey olduğunu, onun da bir özgürlüğü olduğunu bunu bilmemiz gerekiyor. Sevgi de bir insan kendi özgürlüğünü, kendi bireyselliğini, kendine barışık olan bir insan karşıdaki insanı e, hastalık halinde, kontrol halinde sahiplenmez. Yani e, çünkü kendisine yapılmayan şeyi, bakınız kendisine yapılmayan şeyi başkasına yapmaz. Ama bunlar nereden kaynaklanıyor? Biz önce bilmemiz lazım. Önce ilişki ne demektir? Bunları bilmiyoruz. Bir, sevgi dedik. Sevgi önce, öncelik kendini sevmen gerekiyor. Bu kendini sevmek nereden oluşuyor? Yani bu öğrenmekse eğer bunu da geliştirmek gerekiyor. Bu da çocukluğumuza dayalı. İlk etapta çocuğun anneyle olan bağısı çok önemli. Önce biz önce sağlıklı bir bağ kurmayı öğrenmemiz gerekiyor. Çünkü biz önce diyorsun şüphesizlik ilişkilerde neden şu son zamandaki insanların yani e, ilişkiden ilişkiye gidip e, mutsuz olan her şeyimiz var. Arabamız var, evimiz var, her şeyimiz yani lüks her şeyimiz var. Tüketiyor, tüketiyoruz ama mutsuzuz. Neden mutsuzuz? Çünkü kendimizi sevemediğimiz için, beklediğimiz için. Ama kendimizi sevmek için o eğitimi de almak gerekiyor. Bu eğitim ilk başta önce sağlıklı ilişki kurmak. Yani sağlıklı bağ kurmak.
Günümüzde de o sağlıklı bağ kurmak gerçekten hayli zor. Çünkü kadınlar bizler diyoruz ki ya doğru adam yok. Erkekler diyor ki doğru kadın yok. Buna devam